Merhabalar. Bugün konumuz neden edebiyat okumalıyız? Evet, neden romanları ve öyküleri okuyoruz? Ve bunları neden okumalıyız? Çünkü edebiyat bir çatıdır. Bütün diğer alanlar aslında edebi kitapların çatısı altındadır. Bunu size şöyle açıklayacağım. Kimi insanlar edebiyatı sadece bir kurgu dünyasının olduğunu düşünürler. Yani yazarların hayalinden geçenler olduğunu düşünürler. <laughs> Ama öyle değildir. Yazarların sadece hayal ettikleri değildir anlattıkları. Yazarların yaşadıkları, gördükleridir anlattıkları. Veya okudukları kitaplardan, gözlemlerinden damıttıklarıdır anlattıkları. Yani sizin anlayacağınız sadece kurgu dünyasından ibaret değildir anlatılanlar. O yüzden edebiyat bizi bambaşka alanlara taşıyacaktır. Bir roman okuduğunuzda, eğer romanı kapağını kapattıktan sonra baktığınızda aslında o romanın sizi bambaşka yerlere, bambaşka noktalara götürdüğünü göreceksiniz. Kimi zaman tarihin içine sokacaktır sizi. Kimi zaman mitolojilere, kimi zaman felsefenin içine. O yüzden edebiyat sizi başka alanlara da taşıyacaktır. Yani edebiyat sadece bir kurgu, felsefi alandan, kurgu alanından ibaret değildir. Mesela Robert Musil, Niteliksiz Adam'ın yazarıdır kendisi. Bir matematikçidir aslında. Veya Oğuz Atay bir mühendistir. Jack London tonla farklı işte çalışmıştır ama aslında bir denizcidir. Siz denizlerde gezmek istiyorsanız Jack London romanlarını okursunuz ve denizlerde geçersiniz gerçekten. Veya adaları görmek istiyorsanız Sait Faik okursunuz ve adalar ayağınızın altına gelmiştir. Dublin'i mi görmek istiyorsunuz? James Joyce'un Dublin'lerini okursunuz veya Ulysses'i okursunuz ve Dublin'in sokaklarında gezersiniz. Yani edebiyat sizi bambaşka diyarlara götürür. Ve edebiyat gerçeğin acı yüzünü size anlatır. Ama hayal dünyasında ve kurgu dünyasından da verdiği için bu acılar sizi içinize işler fakat hazmetmenizi sağlar. Yani bu acılar sadece bir ansiklopedi maddesine veya araştırma kitaplarına geçen kuru sayılardan veya kuru bilgilerden ibaret değildir. Duygu dünyası olarak da sizin içinize işler. Psikolojik anlamda da içinize işler. İşkenceleri, idamları, darbeleri, devrimleri, savaşları, o insanlığın yaşadığı kıyımları, o can acısı gerçekleri size gösterir. Ama bunları hazmetmenizi sağlayarak gösterir. Yani sizin hayal dünyasından göstererek bir anlamda yaşatır ama bir anlamda da bu yaşanmışlıkları hazmederek okursunuz. O yüzden edebiyat çok kıymetlidir. Değil mi?
Tarih mi okumak istiyorsunuz? Çok güzel. Tamam, merak ettiniz hadi. Afganistan tarihini merak ettiniz. Gidip Afganistan tarihini yazan bir kitap okumayın. Khaled Hosseini'ni okuyun. Çünkü Khaled Hosseini yaşamıştır bunları veya gözlemlemiştir ve size anlatır. Evet, Khaled Hosseini'nin kitaplarından Afganistan'la ilgili farklı kitaplara, farklı tarihiyle ilgili farklı şeylere gidebilirsiniz. Ama direkt Afganistan tarihi okuyacağınıza Khaled Hosseini okuyabilirsiniz. Yani Mısır mı okumak istiyorsunuz? Necib Mahfuz okuyabilirsiniz. İran'ın devrim öncesi zamanını mı okumak istiyorsunuz? Sadık Hidayet okuyabilirsiniz. Yani edebiyat sizi bambaşka diyarlara, bambaşka zaman dilimlerine götürür. Düşünün, Hermann Broch, Alman edebiyatının en önemli yazarlarından biridir. Modern edebiyatın en önemli yazarlarından bir tanesidir kendisi. Vergilius'un Ölümü diye bir kitap yazmıştır. Vergilius milattan önce yaşamış bir şairdir ve Roma İmparatorluğu'nda yaşamıştır. Ondan yüzlerce yüzlerce yıl sonra Hermann Broch onunla ilgili bir eser yazmıştır. Ve o eseri okuyup Vergilius'a gidebilirsiniz. Onun şiiri Aeneas'a gidebilirsiniz. Roma İmparatorluğu'na gidebilirsiniz. Yani siz birçok şeyi merak ediyorsanız aslında edebiyat size bunları gösterir. Bunu yazarlar okuduklarıyla gösterir. Yaşadıklarıyla gösterir veya gözlemledikleriyle gösterir. O yüzden edebiyat okumak çok kıymetlidir. Edebiyat okumak sadece işte bir yazan kişinin hayal dünyasına adım atmak değildir. Edebiyat okumak aslında tamamen gerçeklere adım atmaktır. Gerçekleri gösterir bize. Fakat bir farkla. Gerçekler kuru bilgiden ibaret değildir. Yaşayan insanın duygularıyla, yaşadıklarıyla, acılarıyla, sevinçleriyle, her şeyle bize geçmiştir. Mesela Günter Grass Teneke Trampet'i anlatır. Teneke Trampet'te İkinci Dünya Savaşı'nı anlatır. Bir cücenin çocuk anlatımıyla. Fakat öyle bir şekilde anlatır ki İkinci Dünya Savaşı'nda yaşananları, Polonya'yı, Almanya'yı, o Yahudilere yapılanları o kadar farklı bir şekilde anlatır ki çok acı da olsa o gerçekler, biz bunları okuyabilir kılar bize. Bunları hazmedebilir kılar. Anlattığı diliyle, mizahıyla, farklı farklı şeyleriyle. Türkiye'nin gerçeklerini mi görmek istiyorsunuz? Bir mizah anlatımıyla, bir kara mizah anlatımıyla Aziz Nesin'den görürüz mesela. Dediğim gibi 70'leri, 80'leri, o yaşanan hapishanedeki işkenceleri Sevgi Soysal'ın anlatımıyla görürüz mesela. Yani bizlere edebiyat birçok şeyi, merak ettiğimiz, anlamaya çalıştığımız birçok şeyi gösterir. Ve felsefeyi de gösterir. İnsanın anlam arayışı vardır. İnsanın anlam arayışını en güzel Albert Camus'un romanlarında görürsünüz. Bizim varoluşla ilgili sıkıntılarımız, dertlerimizi çok iyi anlatmıştır Albert Camus. Tutunamama probleminiz mi var? İşte Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanı zaten. Çok güzel anlatmıştır. Veya Yusuf Atılgan Aylak Adam kitabıyla yalnızlığı çok güzel anlatmıştır. Anayurt Oteli'nde yalnızlığı, kişinin bir yerde kalıp yalnızlığını çok iyi anlatmıştır. Yani kitaplar bize birçok şeyi gösterir. Hiç bilmediğimiz şeylere de vakıf oluruz kitaplarda.
Elias Canetti'nin Körleşme kitabında sinoloji diye bir bilimden mesela haberdar oluruz. Eminim ki o kitabı okumadan önce hiçbirimiz sinoloji nedir'i bilmiyorduk ya da merak etmiyorduk. Yani kitaplar, edebiyat bize birçok şey vaat eder. Birçok şeyi gösterir. Ve bunları gösterirken sadece kuru bilgi değil, işin psikoloji alanından da gösterir. O yüzden lütfen edebiyat okuyalım. Roman okuyalım, öykü okuyalım, deneme okuyalım. Bu yazarlar yüzlerce binlerce kitap okumuştur. Mesela James Joyce 16 dil bilir. Birçok dile vakıftır, birçok kıymetli eser okumuştur. Bu eserlerin damıttığıdır yazdığı Ulysses, Finnegan Uyanması. O yüzden karşımızda böyle engin insanlar var ve bu öyle engin insanların yazdıkları var. Tabii ki araştırma inceleme kitapları kıymetli. Tabii ki felsefe kitapları kıymetli, tarih kitapları kıymetli. Ama önce edebiyat. Emin olun edebiyat size birçok alana yayılmanızı sağlayacak. Bir kitap okuduğunuzda yapılan atıflar ve sizde uyandıracağı merakla belki siz 10 kitaba, 10 farklı alandaki kitaba dağılacaksınız. O yüzden gelin hadi edebiyat okuyun. Gelin roman okuyun, öykü okuyun. Emin olun hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Bir zararı olmayacak size. Ve size açacağı ufukla neler yaşatacağını göreceksiniz. Herkese edebiyat dolu, kitap dolu günler diliyorum.